Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. 10 sorudan oluşan tarih denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım denemeler veya genel tekrar videoları faydalı oluyordur. Umarım benim de bir katkım vardır çalışmalarınıza. Hadi gelin birinci soruyla başlayalım. Eğer kanala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Başladık. Aşağıdakilerden hangisi Asya Hun Devleti hükümdarlarından birisi değildir? Hangisi Asya Hun Devleti hükümdarlarından değildir? Teoman zaten biliyorsunuz Asya Hun Devleti'nin bilinen ilk hükümdarıydı. Metehan kimdi? Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan liderdi. Kiyok yine Asya Hun hükümdarı. Ulduz kimdi arkadaşlar? Ulduz Avrupa Hun hükümdarlarından birisiydi. Cevabımız D şıkkı. E şıkkı da Hohanye yine Asya Hun hükümdarıdır. Devam edelim. İkinci soru geldi. Türkçeyi resmi dil olarak kullanmışlardır. Yöneticileri ve halkının büyük çoğunluğu Türktür. Türkçeyi resmi dil olarak kullanmışlar. Yöneticileri ve halkının büyük çoğunluğu Türktür. Yukarıdaki özellikler aşağıdaki devletlerin hangisiyle ilgilidir? Cevap ne olacak arkadaşlar? Birçoğunuzun bildiğini düşünüyorum. Cevabımız Karahanlılar olacak. Karahanlardır cevabımız. Gazneliler niye olmaz arkadaşlar? Gazneliler kurulduğu yer itibariyle Afganistan'da kurulmuştu biliyorsunuz. Kurulduğu yer itibariyle çok uluslu bir devletti. Osmanlılar yine öyle. Selçuklular da kurulduğu yer itibariyle halkının büyük çoğunluğu Türk değildir. Üçüncü soruyla devam edelim. Yukarıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyüme nedenlerindendir? Osmanlı Devleti'nin kısa, kısa sürede büyüme nedenlerinden birisidir. Veya birden fazla. Gaza ve cihat anlayışı doğru mudur arkadaşlar? Gaza ve cihat anlayışı Osmanlı Devleti'nin büyümesinde etkili olmuştur. Bizans'ın o dönemde zayıflamış olması yine etkilidir Osmanlı Devleti'nin büyümesinde ve kurulduğu coğrafi bölge, kurulduğu yer itibariyle de Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde etkili olan faktörlerden birisidir. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Hangisi yanlıştır? Yenilikler var arkadaşlar ve padişahlar var. Bakalım hangisi yanlış? Nizam-ı Cedid 3. Selim döneminde mi? Nizam-ı Cedid 3. Selim döneminde miydi? 3. Selim dönemi arkadaşlar Nizam-ı Cedid, yeni düzen. Abdülmecid Tanzimat Fermanı doğru mudur? Tanzimat Fermanı 1839 Abdülmecid döneminde. 2. Mahmut Senedi İttifak doğru mudur? Senedi İttifak ayanlarla yapılmıştı 2. Mahmut döneminde. Abdülaziz Islahat Fermanı doğru mudur? Islahat Fermanı hangi padişah döneminde yayımlanıyordu?
Islahat Fermanı Abdülmecit dönemi arkadaşlar. Abdülaziz değil. Islahat Fermanı ve Tanzimat Fermanı Abdülmecit dönemindedir. İkinci Abdülhamit, ikinci Meşrutiyet, ikinci Abdülhamit ikinci Meşrutiyeti ilan etmişti. Cevabımız D şıkkı olacak. Beşinci soruya bakalım. Osmanlı Devleti'nde Reisül Küttab aşağıdakilerden hangisine dönüşmüştür? Reisül Küttab hangisine dönüşmüştür? Nişancı, Marif Nazırı, Hariciye Nazırı, Dahiliye Nazırı, Evkaf Nazırlığı. Nazırlık neydi arkadaşlar? Nazırlık bakanlık demekti. İkinci Mahmut döneminde biliyorsunuz bakanlıklar kurulmuştur. Divan kaldırılıp yerine bakanlıklar, nazırlıklar kurulmuştu. Reisil Küttab hangisine dönüşüyor arkadaşlar? Hariciye Nazırı. Yani Dışişleri Bakanlığı arkadaşlar. Reisil Küttab divan üyesi biliyorsunuz. Dışişleri Bakanlığı'na yani Hariciye Nazırlığı'na dönüşmüştür. Altıncı soru. Birinci Dünya Savaşı'nda Arapların İngilizlerle birlikte hareket etmesi hangi fikir akımının geçerliliğini yitirdiğini gösterir? Birinci Dünya Savaşı'nda biliyorsunuz Araplar, Müslüman olan Araplar İngilizlerle birlikte hareket etmişti. Bu birliktelik hangi fikir akımının geçerliliğini yitirdiğini gösterir? Milliyetçilik, Türkçülük, İslamcılık, Ademi merkeziyetçilik, Osmanlıcılık şıklarımız. Cevap ne olacak arkadaşlar? Müslüman Araplar, Müslüman Türklere karşı Hristiyan İngilizlerle işbirliği yapıyor. Dolayısıyla İslamcılık fikir akımı da geçerliliğini yitirmiş oluyor. Yedinci soru. Ankara Valisi Muhittin Paşa ve Elazığ Valisi Ali Galip aşağıdaki kongrelerden hangisini engelleme girişiminde bulunmuşlardır? Ankara Valisi Muhittin Paşa, Elazığ Valisi Ali Galip hangi kongreyi engelleme girişiminde bulunmuşlardır ve başarısız olmuşlardır kongre düzenlendiğine göre? Sivas, Erzurum, Pozantı, Alaşehir ve Balıkesir kongreleri ne olacak cevap arkadaşlar? Cevabımız Sivas Kongresi olacak. Ali Galip ve Muhittin Paşa Sivas Kongresi'ni engellemeye çalışmışlardır. 8. soru. Yukarıdaki partilerden hangisinin kurulmasında Atatürk'ün etkisi vardır? Hangisinde Atatürk'ün etkisi vardır? CHP Cumhuriyet Halk Fırkası, Terakkiperver Cumhuriyet Halk Fırkası, Serbest Cumhuriyet Fırkası. Şimdi zaten Cumhuriyet Halk Fırkası Mustafa Kemal Atatürk'ün kurucusu olduğu bir parti. Biri direkt aldık zaten. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, Serbest Cumhuriyet Fırkası. İkisi de CHP Cumhuriyet Halk Fırkası'na karşılık muhalefet partileri olarak kurulmuştur. Hangisinde Atatürk'ün etkisi vardır?
Cevap Serbest Cumhuriyet Halk Fırkası olacak arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Fırkası'nı, hatta şöyle diyeyim, Cumhuriyet Halk Fırkası'na kız kardeşi Makbule Hanım'ı da kaydettirmişti. Yani Makbule Hanım da kurulum partinin üyelerinden birisiydi. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Terakkiperver Cumhuriyet Halk Fırkası Atatürk'e karşılık, yani Cumhuriyet Halk Fırkası'na karşılık kurulmuş bir partiydi. Farklı görüşler savunuyordu. 1 ve 3 olacak D şıkkı. 9. soru. Mustafa Kemal Atatürk'ün sağlığında yayınlanan ve Atatürk'ün hayatını anlatan ilk biyografik eser hangisidir? Atatürk'ün sağlığında yayınlanmış, aynı zamanda Atatürk'ün hayatını anlatan ilk biyografik eserdir. Tek Adam, Bozkurt, Ateşten Gömlek, Yaban, Çankaya. Hangisi Atatürk'ün sağlığında yayınlanmıştır? Aynı zamanda Atatürk'ün hayatını anlatan ilk biyografik eserdir. Cevap ne olacak arkadaşlar? Cevabımız Bozkurt olacak. Bozkurt Armstrong'un eseridir arkadaşlar. Şöyle Armstrong. Kim derseniz İngiliz bir asker arkadaşlar. İngiliz askerdir bu arkadaş. Bozkurt Atatürk'ün sağlığında yayınlanmıştır ve ilk biyografik eserdir. Tek Adam kimindi? Şevket Süreyya Aydemir'in. Ateşten Gömlek zaten Kurtuluş Savaşı'nı anlatan bir eserdi. Halide Edip Adıvar'ın. Yaban kimin eseriydi arkadaşlar? Yaban unuttum diyemedim şu anda. Birazdan gelir aklıma. Çankaya Falih Rıfkı Atay'ın eseriydi. Yaban da şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Yakup Kadri'nin eseriydi. Cevabımız burada Bozkurt olacak. 10. soruya geldik. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'nin Cumhurbaşkanı kimdir? Kolay bir soru arkadaşlar. 1939 ile 1945 yılları arasında Türkiye'nin Cumhurbaşkanı kimdir? Cevabımız İsmet İnönü olacak. Diğerleri de şıklardaki diğerleri Cumhurbaşkanlığı yapmıştır. Adnan Menderes Cumhurbaşkanlığı yapmıyor arkadaşlar. Başbakanlık yapmıştır. 10 sorunun sonuna geldik. Kaç doğru yaptığınızı yorumlara yazın arkadaşlar. Bekliyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.